Teşekkürler. Burada bulunan bütün e, çalışma arkadaşlarıma e, ve bulunmayan bütün çalışma arkadaşlarıma öncelikle e, iyi bir bayram geçirmelerini diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. E, tabii Büyükşehir Belediye'miz neredeyse işte yüzlerce diyeceğimiz noktada görev yapıyor şu anda. E, ben buradan hepsine selam iletiyorum. E, tabii ilginç bir eşleşme oldu. Tam böyle bayramın öncesinde e, Cuma e, günü buluşma anımızda e, aynı zamanda benim tabiri caizse halk tarafından dört yıl önce o onay aldığım ikinci seçimle de aynı güne denk gelmiş oldu. E, o gün bugündür halkımıza hizmet ediyoruz ve e, halkımıza layık olmaya çalışıyoruz. Gerçekten e, İstanbul Belediye Başkanı olmak çok özel bir durum. E, Allah'ın bir lütfu diye hep tarifliyorum. İnsana hem büyük sorumluluk e, yüklüyor ama aynı zamanda yaptığınız hizmetin de e, çok özel bir e, yönü var. Bu şehir dünyada başka bir örneği olmayan bir şehir. Ee, İstanbul denince hani herkesi heyecanlandığını, dünyanın neresinde olursam olayım ya da ülkemin hangi noktasında olursam olayım, herkesin çok heyecanlandığı bir şehir, ismiyle bile. O bakımdan ben e, burada bu hizmeti birlikte yaptığım arkadaşlarımla e, bu duygumu paylaşırken sizler de aslında bu kente hizmet eden insanlar olarak özel insanlarsınız. Evet, her kamu görevi önemlidir, değerlidir ama gerçekten İstanbul'a hizmet etmenin başka bir değeri var, başka bir önemi var. İnşallah milletimiz bizden görev süremizin sonunda razı olduğu duygularını ifade eder. Ee, bu benim en büyük temennim. Tabii kentimize dört yılda gerçekten güzel işler yaptık, başardık. Ee, o işleri teslim etmenin de gururunu yaşıyoruz. Ee, ve hızla da yaşamaya devam edeceğiz. Tabii bir yanıyla da ülkenin her noktasına koşan da bir ekibiz.
Memleketin neresinde bir sorun olsa oraya ilk el uzatan kurumların başında geliyoruz, önünde geliyoruz. Yaşadığımız iki bin yirmi üç yılındaki deprem felaketi tam da öyle bir andı. Ee, tabii ki çok canımız yandı. Rahmet diliyoruz canını kaybeden, yaşamını kaybeden insanlarımıza ve hepimizin başı sağ olsun. Ee, orada hayatını kaybedip e, göçen insanların yakınlarına e, sabırlar diliyoruz. Hep yanlarında olmaya gayret ettik. E, tabii bir yanıyla ekonomik koşullar, bunlara ayak uydurmak e, ve o koşullara rağmen hizmetinizi kesintisiz sürdürmek. Her yönüyle e, bir mücadelenin içerisinde olduk. Çalışan insanlarımızın hakkını ve hukukunu korumayla ilgili özenli bir yönetim olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Bu çelişkili ve değişken ekonomik koşullar içerisinde bazen bir kısım aksamalar oluyor olabilir. Hem sendikalarla ilgili süreçlerde hem kurumun kendi iş akışı içerisinde tam istediğimiz bir e, akışla hızlıca bazı şeylere müdahale edemiyor olabiliriz. Ama bilinmelidir ki Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu ekonomik durumun yarattığı zorluklarla çare bulmakta yoğun bir mesai de harcıyoruz. Ve çalışan hiçbir arkadaşımızın hakkını, hukukunu heba etmeyecek bir adalete ve bir bakış açısına sahip olduğumuzdan lütfen emin olunuz. Eninde sonunda mutlaka bütün çalışma arkadaşlarımızın en üst seviyede hakkını, hukukunu koruyacak bir yönetim olacağımızdan hiç kimse kuşku duymaz. Bu duygularla buluştuk. Kurban Bayramı özeldir. Tabii Kurban Bayramı'nın köy hali vardır, kasaba hali vardır, bir de İstanbul hali vardır. İstanbul'da zorlukları da var. Çünkü kurban e, ibadetini yerine getirmekte güçlükler söz konusudur. E, bu konuda e, kurban keseceklere Allah kabul etsin diyelim. E, ama bunu bir zorluk olduğunu düşünenlere de adres vermekten geri durmayayım. Ben bu ibadetimi kendim yerine getiremem ama e, bunu e, bir vekaletle kestirebilirim diyenlerin en kolay güvenle vekalet vereceği yerlerden birisi yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait İstanbul Vakfı'dır.
O vakfa bağışlayacağınız kurbanlarınız yine bu şehrin e, güzel insanlarının, ihtiyaçlı olan, tespit edilen insanların hanesine e, girmektedir. Bunu da ihmal etmezseniz yakınlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. E, belediyeye ait bir kurumdur. Her şey gözetimli, şeffaf ve e, yine ihtiyacı olan insanlara erişen biçimiyle süreç yönetilmektedir. Ama e, yine bizzat kendisi bu ibadetini yerine getirecek olanları da yine Allah kabul etsin diyeyim. E, hepinize ailelerinizle birlikte nice sağlıkla, mutlulukla dolu yıllar diliyorum. E, küçükler, büyükler bir arada olacağınız anlar yaratmanızı diliyorum. E, daha iyi koşullarda hem ülkemiz adına, hem şehrimiz adına, hem ekonomik anlamda, hem huzurla ilgili birbirini seven seksen altı milyon insanın olduğu bir ülke olmak, birbirini seven, sayan, vatandaş hukuku içerisinde dayanışma halinde olan on altı milyon İstanbullu, seksen altı milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir millet olma bilinciyle hareket ettiğimiz bir ülke olmayı, millet olmayı, şehir olmayı diliyorum. Bu duygularla hepinizin mübarek bu güzel Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Ailelerinize mutlaka ve mutlaka sevgilerimi ve saygılarımı iletmenizi sizden rica ediyorum. Hepinize iyi bayramlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir araya bir selfie yapalım. Hepimiz başkanımızın telefonuna bakalım ve bir aile fotoğrafı yapalım. Ne dersiniz? Çok teşekkür ediyoruz. Alın abi. Aşağı alıver.
Başkanım hayırlı bayramlar. Çok mutlu olurum biliyor musun?
Pardon, pardon. Başkanım sağ olun.
Halledeceğim.